Kapatayım mı kapıyı? Ee, yirmi bir on beşte Real'den kalktım. Süleyman Demirel Bulvarı'na geldiğimde e, bir uyarı geldi. Dediler böyle böyle hasta var. E, arabayı sağa çeker misin dediler. Ben de sağa çektim arabayı. Dörtlüyü yaktım. Orta kapıdan hemen hastaya baktım. Kalp krizi geçiriyor. Ben de hemen e, yani ambulansı beklemeden direktmen hastaneye sürdüm. Direktmen hastaneye, acile. Hemen S D ile falan direktmen acile e, hastayı aldık. Ondan sonra işime devam ettim ben. Ya telaşlanma yok. Telaşlanma niye telaşlanayım ki? En nihayetinde insan sağlığı. Bizim telaşlanma gibi lüksümüz yok. Bizim en azından bir an önce hastaneye yetiştirme davasına düştük yani. Elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz zaten. Ama ben de babamı kaybettim kalp krizinden. E çünkü o durumu bildiğim için anında yani hastaneye götürmek aklıma geldi. Hemen götürdüm hastanede zaten. Hastaya sordum, dedim böyle böyle benim yapabileceğim bir şey var mı? O da dedi Allah razı olsun dedi. Sizin daha ne yapacaksınız dedi. Ben de yolcularımı devam ettim. Özür diledim onlardan, kusura bakmayın dedim. Böyle bir e, zamanınızı aldım sizin. Onlar da yani teşekkür ettiler bana. İnsan sağlığı olunca insanlar tabii tabii şey yapıyor haliyle. Herkesin de başına gelebilir bu olay. E, teşekkür ettiler bana. Ben de yoluma devam ettim.